Dışarıda lapa lapa kar yağıyordu. Pencerenin önünde havada uçuşan kar tanelerini seyrediyordum. Salına salına, adeta dans ederek her yere konuyorlardı. Büyükçe bir tanesi pencereye doğru savruluyordu. Pencereyi açarak elimi uzattım. Pırıl pırıl, bembeyaz kar tanesi avucuma yavaşça konuverdi. Bir an kar tanesinin hikayesini merak ettim. Acaba başından neler geçmişti? İşte o an inanılmaz bir şey oldu. Kar tanesi dile geldi. Hikayemi öğrenmek ister misin? Evet. Dinle o zaman, anlatayım. Bir süre öncesine kadar Hazar Denizi'nde milyarlarca sayıda bulunan su damlalarından biriydim. Bir damla suydum. Koşuyor, dalga oluyor, akıntı olup kıyıya çarpıp geri yüzüyorduk. Bir yaz günü her zamanki gibi denizin üstünde hoplayıp zıplıyorduk. Güneş en tepede tüm ışınlarını üzerimize gönderiyordu. Buraya kadar her şey yolundaydı. Fakat birden ne göreyim? Buhar olup uçuyorum. Hem de benimle birlikte milyarlarca su damlası da buhar olup uçuyordu. Buharlaşıyordu. Suyken buhar olmaya başlayınca hafiflemiştik. Bu yüzden sürekli yükseliyorduk. Yükseldikçe yeryüzünden ve insanlardan uzaklaşıyorduk. Gökyüzündeki başka buhar grupları da bizim aramıza katılıyordu. Gittikçe daha büyük bir buhar yığını haline geldik. Saatler ilerledikçe bazen rüzgarların önüne, bazen de güneşin önüne çıkıyorduk. Ayı ve yıldızları kapatıp yeryüzünü karanlığa boyuyorduk. Artık rüzgarın bizi istediği gibi şekillendirdiği büyük bulut yığınları olmuştuk. Ara ara hayallere dalıyordum. Su damlasıyken denizdeki halimi, bulut olarak aldığımız şekilleri birçok şeye benzetiyordum. Bazen adama, bazense kediye, bazen de yaşlı insanlara. Gökyüzünde bu durumda ne kadar gezdiğimizi hatırlayamıyorum. Yükseklerde, çok yükseklerde geziniyorduk. Hava iyice soğumuştu. O kadar sıkışmıştık ki kımıldayamıyorduk. Bir küme olarak hareket ettiğimizden hiçbir şeyi göremiyordum. Nereye gidiyor, nerelerden geçiyoruz bilemiyordum. Güneş de görünmüyordu. Belki de biz kapatmıştık. Çünkü birkaç yüz kilometreye yayılan bir kümeydik. Artık yağmur olup yeryüzüne yağmak istiyorduk. Geri dönme isteğiyle heyecanlanıyorduk. Buhar olarak iyice gevşemiştik. Yağmur olup toprağa düşecekken hava daha da soğudu. Hepimiz üşüdük, donduk. Dişlerimiz birbirine vuruyor, takır takır ediyordu. Su damlacıklarına sordum. Neler oluyor böyle dedim. Şimdi üzerinde bulunduğumuz yer kış mevsimini yaşıyor. Başka yerlerde yaz mevsimini yaşıyor. Birazdan soğuk bizi kara dönüştürecek. İşte bak, ben kar oluyorum. Bak sen de.
Su damlacığı sözünü bitiremedi. Çünkü hepimiz kar olup yeryüzüne inmeye başladık. Ben ve milyarlarca su damlası kar tanesi olup uçmaya başladık. Denizde bir su damlası iken biraz ağırdım. Ama şimdi çok daha hafifim. Saman gibi oradan oraya savruluyordum. Kışın soğuğunu hiç hissetmiyordum. Sanki soğuk benden bir parçaydı. Süzüle süzüle iniveriyordum yeryüzüne. Toprağa yaklaştıkça her şey daha iyi beliriyordu. Ayaklarım tam yere basacaktı ki eli sopalı bir çocuk köpeğin birine saldırıyordu. Köpek ise acı acı inleyip duruyordu. Bir an çocuktan korktum. Onun bulunduğu yere inmek istemedim. Çok üzülmüştüm. Rüzgardan başka bir yere inmeyi diledim. Dileğim yerine geldi ve rüzgar beni bu pencereye doğru savurdu. Senin elini görünce bana uzanmış bir dost eli olduğunu anladım. Sözün burasında kar tanesi birdenbire susuverdi. Baktım ki kar taneciğim bir su damlacığı oluvermiş.